Merhaba T Y T adayı arkadaşım. Bu videomuzda ya da dersimizde tek boyutta hareket konusundan bahsedeceğiz. Tek boyutta hareket değerli arkadaşlar her yıl T Y T sınavında bir soru olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Şimdi konu anlatımına geçiyoruz. Arkadaşım ilk olarak neyden bahsedeceğiz? Konumdan. Arkadaşlar konum dediğimiz şey bir referans noktasına göre yönlü uzaklıktır. Yönlü uzaklık. Arkadaşım konum X ile gösterilir. Bunun S I birimi nedir? Metredir. Ve konum arkadaşlar vektörel bir büyüklüktür. Vektörel bir büyüklüktür. Bakın örneğin ne dedik? Şimdi atıyorum Migros'un ne olsun? yüz metre doğusunda, yüz metre doğusunda X bank olsun. Buradaki X bankasını arkadaşlar bilinen bir referans noktasına göre yani Migros'a göre yönlü olarak belirttik mi? Evet. Neyden bahsetmiş oluyoruz? Konumdan. Veya yol. Yol nedir? Hareket esnasında alınan toplam uzaklığa denir. Toplam uzaklığa denir. Arkadaşım bu da X ile gösterilir. Bunun S I birimi nedir? S I birimi metredir. Ve yol ise skaler bir nedir? Büyüklüktür. Örneğin bir koşu bandına ya da koşu parkuruna çıktınız arkadaşım. K, L ve M noktaları olsun. Burası elli metre, burası yüz metre olsun. K noktasından koşmaya başladın. Nereye kadar? M'ye kadar gidip sonra geri nereye döndün? L'ye döndün. Bu harekette alınan toplam yol, bak M'ye kadar gidişimiz yüz elli metre, geri M'den L'ye gelişimiz yüz metre. Burada yolumuz ne olur? iki yüz elli metre olur. Sonraki kavramımız nedir? Yer değiştirme. Yer değiştirme arkadaşım bir cismin son konumu ile ilk konumu arası mesafedir. Arkadaşım bak ne geçiyor burada? Konum geçiyor. Bundan dolayı yer değiştirme vektöreldir ve yer değiştirme delta x ile gösterilir. Bir cismin son konumu ile ilk konumu arası mesafeymiş. Ve bu birim olarak nedir? S I birim olarak metredir birimi. Arkadaşım yine biraz önce çizmiş olduğumuz parkuru çizelim. K, L ve M noktaları. Arkadaşım burada K'dan başladık koşmaya. Nereye kadar? Diyelim ki M'ye kadar gittik ve geri döndük. Mesafeler elli metreye yüz metre olsun. Bak L'ye geldiğimde benim son konum neresi? Burası. İlk konum harekete başladığım yer. Burada başlangıçtan bitişe doğru çizildi. Yer değiştirmemiz ne olur arkadaşım? elli metre olur. Veya Bir çembersel parkuru düşünsek, bu tarafa geçebilir miyiz Halil Bey tahtada? Tamam, teşekkürler. Çembersel parkuru düşünelim. Değerli arkadaşım, bak çembersel bir parkurda diyelim ki bir tam tur yaptığında, bir tam tur yaptığında başladığın noktaya geri gelmiş olursun. Burada ne olur? Yer değiştirmen sıfır olur. Fakat yarım tur yaptığımızda, yani A'dan B'ye geldiğimizde, değerli arkadaşım burada ne olmuş oldu? Yer değiştirmemiz, yer değiştirmemiz bakın neye eşit olmuş oldu? Çap kadar bir mesafeye eşit olmuş oldu. Şimdi soru çözümü için ışınlanıyoruz.
Evet gençler, sorumuz O noktasından koşmaya başlayan Emir ve Gökçe sırasıyla C ve F noktalarında duruyor. Buna göre demiş, verilen yargılardan hangileri doğrudur diyor. Arkadaşım bak, O noktasından koşmaya başladık. Emir ve Gökçe. Emir nereye gitti? F noktasına. Kalemimizi açalım. Emir F noktasına gitti. Gökçe ise nereye gitmiş? C'ye. Aldığı yollar eşittir. Yol nasıl bir büyüklük? Skaler. İkisi de toplamda ne kadar yol almış oldu? otuz metre yol almış oldu. Yer değiştirmeleri eşittir demiş. Değerli arkadaşım, yer değiştirme vektörel bir büyüklüktü ve başlangıçtan bitişe doğru çizilirdi. Bunların yer değiştirmeleri değil, yer değiştirme büyüklükleri eşittir. Bundan dolayı yanlıştır. Emir Gökçe'den hızlıdır. Süreyi bilmeden arkadaşlar hız ya da sürat bulma şansımız var mı? Hayır. Bundan dolayı aradığımız seçenek ne oldu? Doğru istiyordu. C seçeneği oldu. Şöyle bir şey dedi. Karınca A noktasından başlayarak önce B sonra C noktasına gidiyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur demiş. Arkadaşım burada üçgenimiz nasıl bir üçgen? Eşkenar üçgen açılardan altı metre ve altı metre. A'dan başladı, önce B'ye gitti, sonra C'ye geldi. Aldığı yol on sekiz metredir. Hayır. A B arası altı, B C arası altı ne yaptı? on iki metre yaptı. Yanlış. Yer değiştirme altı metredir. Evet, başlangıçtan bitişe son konumu C, ilk konumu A, altı metredir. Doğru bir önerme. Konum vektörü A'dan C'ye doğru çizilir. Evet, başlangıçtan bitişe doğru çizilirdi. Bundan dolayı ne olmuş oldu? Aradığımız seçenek B seçeneği olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi sürat, hız ve ivme kavramlarıyla sizlerleyiz. Arkadaşım sürat birim zamanda alınan kime denir? Yola. Ne denir? Sürat. E, yol kavramı geçtiği için bu nasıl bir büyüklüktür? Skaler bir büyüklüktür. O zaman sürat ne oldu? Sürat yol bölü zaman. Yine bunun S I'daki birimi nedir? S I'daki birimi metre bölü saniyedir. Kilometre bölü saat kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Fakat Arkadaşım S I sisteminde birim nedir? Metre bölü saniyedir. Sonra geldik kime? Hıza. Hız ise birim zamanda yapılan kimdir? Yer değiştirmedir. Buna ne diyormuşuz arkadaşlar? Yer değiştirmek. Yer değiştirme nasıl bir büyüklüktü? Vektörel. Bundan dolayı hız nasıl oldu? Vektörel bir büyüklük oldu. Hız ne olmuş oldu? Delta x bölü t. Arkadaşım delta x dediğimiz neydi? Yer değiştirme. T nedir? T ise zaman. Yine burada hızın birimi metre bölü saniyedir S I'da. Ve hız nasıl bir büyüklüktü? Vektörel bir büyüklük. Yine kilometre bölü saat kullanılabilir mi? Evet, kilometre bölü saat kullanılabilir. Arkadaşım kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirirken ne yaparız? Atıyorum bir aracın üç yüz altmış kilometre bölü saat hızla hareket ettiğini düşünelim. Bunun metre bölü saniye cinsinden değeri nedir? Burada verilen değeri üç virgül altıya böleriz. Bunun değeri ne olur? yüz metre bölü saniye. Unutmuyoruz. Neye bölüyormuşuz? Metre bölü aman üç virgül altıya. Arkadaşlar bakın, araçlarda kullanılan göstergeler, göstergeler neyi gösterir? Bunları sürati gösterir arkadaşlar. Bu göstergelere sürat göstergesi deriz. Yani bir motorda, bir otomobilde, bir kamyonda bulunan göstergeler nedir? Sürat göstergesidir. Arkadaşlar burada ivme kavramından bahsedelim birazcık. İvme nedir? İvme ise birim zamandaki hız değişimi. Birim zamandaki ne değişimi? Hız değişimi. Yani ivme burada A ile gösterilir. Bunun birimi S I'da metre bölü saniye karedir. Ve ivme için ne dedik? Delta V bölü T. Delta V dediğimiz hız değişimidir. Bak arkadaşım, burada bir tane aracımız olsun. Araç ilk başta duruyor. Aradan bir saniye geçsin. Aracın hızı ne olsun? Aracımızın hızı on. Aradan bir saniye daha geçti. Aracımızın hızı ne olsun? yirmi. Değerli arkadaşım, her saniye geçtikçe aracımızın hızı kaç değişti? on değişti. Bundan dolayı bu aracın ivmesi ne olur? Bu aracın ivmesi on metre bölü saniye olur. Ve ivme ile ilgili bilmemiz gereken en önemli şey, eğer ivme sıfır ise araç ya duruyordur ya da sabit hızlı hareket yapıyordur. Şimdi soru çözümüne ışınlanıyoruz.
Evet arkadaşlar, tek boyutta hareket soru çözümü. Birinci sorumuz K noktasından koşmaya başlayan Emirhan M'ye sonra hemen L'ye dönüyor.
Bu hareket on saniye sürdüğüne göre demiş. Hangileri yanlıştır? Bak arkadaşım, birincide demiş ki yol. Yol nasıl bir büyüklüktü? Skaler bir büyüklüktü ve hareket esnasındaki toplam uzaklıktı. K'dan M'ye gittik üç yüz, geri M'den L'ye döndük. Toplam ne kadar olması lazım? dört yüz metre olması gerekiyor ama üç yüz demiş. Birincisi yanlış. Yer değiştirme iki yüzdür. Yer değiştirme nasıl bir büyüklüktü? Vektörel. Başlangıçtan bitişe doğru çizilirdi. Evet, yer değiştirmesi nedir? iki yüz metredir. Bu doğru. Sürat. Sürat neydi arkadaşım? Sürat skaler bir büyüklüktü. Ve neyi e, formül olarak yol bölü zaman idi. Almış olduğumuz yol dört yüz metre, zaman on. Süratimizin ne olması lazım? kırk metre bölü saniye. Fakat önermede ne diyor? otuz diyor. Ne oldu? Bu da yanlış olmuş oldu. Aradığımız seçenek D seçeneği. Soruda doğrusal bir yolda K noktasından harekete başlayan Sencer yirmi saniyede L noktasına gidip on saniyede L noktasından M noktasına dönüyormuş. Buna göre Sencer'in ortalama sürat ve ortalama hızı nedir demiş. Arkadaşım bak, K M arası mesafemiz altmış metre, M L arası mesafemiz otuz metreymiş. Burada ne olmuş? Sencer K noktasından başladı. yirmi saniyede L'ye gelmiş. yirmi saniye. Sonra L'den M'ye de on saniyede geri dönmüş. İlk olarak sürati bulalım. Ortalama süratimiz nedir? Yol bölü zaman. Toplam yolum arkadaşım ne kadar yol aldım? doksan gittim, otuz geri döndüm. yüz yirmi bölü süremiz ne oldu? otuz saniye. Ne çıkar ortalama sürat? Ortalama süratimiz dört çıkar. Hız ise nedir arkadaşım? Ortalama demesi bir şeyi değiştiriyor mu? Hayır. Yine yer değiştirme bölü zaman. E şimdi K'dan L'ye gittim. L'den geri M'ye döndüm. Son konumumuz M. Yer değiştirme ne kadar oldu? altmış. Toplam süremiz ne? Toplam süremiz de otuz saniye. Buradan ortalama hızımız kaç çıkacak? Ortalama hızımız iki saniye çıktı. Aradığımız seçenek A seçeneği oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi tek boyutta harekette grafiklerden bahsedeceğiz. İlk grafiğimiz konum zaman grafiği. Arkadaşım burada konum zamanın eğimi neyi verir? Hızı ya da sürati verir. Değerli arkadaşım, burada tek boyutta hareket olduğu için burası nedir? Sabit hızlı bir harekettir. Eğime baktığımızda eğim ne demekti? Eğim tanjant alfa demekti. Ne olur? Tanjant alfa x bölü t. Bu neyi veriyormuş? Hızı ya da sürati veriyormuş. Arkadaşım burada hız nasıl bulunur? Örneğin şu şekilde bir grafik çizdik. X ve t. Bu K aracı olsun. iki x'e T. Bir de ne olsun? L aracımız olsun. Bunun konum zaman grafiği X ve iki T. Şimdi bunların eğimlerini aldığımızda bak K'nın hızı ne olur? V K eşittir. Konumu ne kadar? iki x. Süre T. iki x bölü T. L'nin hızını bulduğumda yol ya da konum arkadaşım ne kadar? X. Süre ise ne oldu? iki T. Bulmuş olduğumuz bu eğim değerleri araçlarımızın neyini veriyor? Hızını veriyor. Bak arkadaşım, eğer konum zaman grafiğinde araçlar eğimli bir grafiğe sahip ise bu araçlar kesinlikle nasıl hareket yapıyordur? Sabit hızlı hareket ediyordur. E şimdi ben grafiklere baktığımda arkadaşım birincisi neyi bulabiliyormuşum? Hızı. İkincisi ise ben bunların neyini bulabilirim? Hareket yönlerini bulabilirim. Bunu da bir çizgi çekerek bulabiliriz. Arkadaşım burası artı x yönü olsun. Burası eksi x ve burası ne? Başlangıç noktası. İlk başta K'ya bakalım. Arkadaşım bak K'ya başladık. Baktık daha doğrusu. Hangi tarafa gidiyor bu? Artı tarafa doğru gidiyor. K'nın yönü ne oldu? K'nın yönü bu taraf. Sonra L'ye baktım. L artı X'ten nereye doğru gidiyor arkadaşım? Başlangıç noktasına, yani O'ya doğru. Bu L oldu. M'ye baktığımızda M arkadaşım ilk başta ne yaptı? Eksi X'ten O'ya doğru gitti. Sonra O noktasına geldikten sonra arkadaşım bak tekrar bu sefer nereye doğru gitmeye başladı? Eksi X'e doğru gitmeye başladı. O zaman bu ne yapmış oldu arkadaşım? Burada yön değiştirmiş oldu. Sıkıntı yoktur umarım. Arkadaşlar burada konum zamanla ilgili karşılaşabileceğiniz üç tane grafik var. Birincisi dediğim gibi eğer şu şekilde eğimli grafikler varsa burada aracımız sabit hızlı hareket yapıyordur. Eğer şekilde görmüş olduğunuz gibi buna genç K diyorlar arkadaşlar. Genç K. Ee, bu şekilde bir konum zaman grafiği var ise burada araç artı yönde hızlanan, burada ise eksi yönde hızlanan hareket yapar. Arkadaşım grafiğimiz bu şekilde ise bu şekilde ise buna ise ne diyorlar? Yaşlı K diyorlar arkadaşlar. Burada ne olur? Araç artı yönde yavaşlayan hareket yapar. Burada ise eksi yönde yavaşlayan hareket yapar. Şimdi değerli arkadaşım soru çözümü için ışınlanıyoruz.
Evet arkadaşım, konum zaman grafiği soru çözümü. Değerli arkadaşım, soru birde konum zaman grafiği verilen K ve L araçları için hangileri doğrudur demiş. K ve L araçları aynı yönde hareket ediyordur. Yön bulurken ne yapıyorduk? Bir tane çizgimizi çektik. Bu yönü artı x, bu yön ne oldu? Eksi x. Burası da ne olsun? Başlangıç noktası sıfır kabul edelim. Bak arkadaşım K nereden nereye gidiyor? Sıfırdan artıya doğru gitti. K'nın yönü. L eksi dört x'ten nereye doğru gidiyor? Sıfıra doğru gidiyor.
E bundan dolayı K ve L aynı yönde mi hareket ediyordur? Evet. L aracı düzgün yavaşlamıştır diyor. Değerli arkadaşım, konum zaman grafiğiniz eğer eğimli bir grafik ise bu düzgün yavaşlama ya da düzgün hızlanma değildi. Sabit hızlı hareketti. Bundan dolayı yanlış. Hızlar oranı V K bölü V L üç bölü ikidir. Konum zamanın eğimi bize neyi verirdi? Eğim. Eğim arkadaşım hızı verirdi. Bu neydi? X bölü T. E, K'nınkini bulalım. V K almış olduğu yol üç x bölü ne kadar sürede aldı? T kadar sürede. L'ninki ne oldu? dört x bölü iki T. Bu ne olur? Bu iki ile orantılı olur. Bu da üç ile. Yani üç bölü iki. Aradığımız seçenek D seçeneği. Şimdi ikinci grafiğe geldik. Neymiş konum zamanın eğimi arkadaşlar? Konum zamanın eğimi hızı verirmiş. Sorumuzda konum zaman grafiği verilen A B C araçları için hangileri doğrudur demiş. A ve B aynı yönde hareket ediyor. Yön bulurken ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Çektik çizgimi. Artı x, eksi x. Tam ortaya ne diyoruz? sıfır. Bak. A'ya bak. A nereden nereye gidiyor? Sıfırdan artıya doğru. A'nın yönü bu yön. B artı x'ten sıfıra doğru geliyor. B bu yönde hareket ediyor. C ise eksi üç x'ten nereye doğru geliyor? Sıfıra doğru geliyor. A ve B aynı yönlüdür. Hayır. Zıt yönlüdür. A C aynı yönde hareket ediyordur. Evet. A ile C ne yapıyor? Aynı yönde hareket ediyor. Doğru bir önerme. Hız büyüklükleri A büyük, B büyük, C demiş şeklindedir demiş arkadaşlar. Şimdi burada ne oldu? Ee, hız büyüklüğümüz şu şekil oldu. Nasıl oldu? Bakalım. A'nınki V A eşittir iki x bölü T, V B eşittir x bölü T, V C eşittir üç x bölü iki T oldu. Yani A büyük, C büyük, B olması gerekiyor. Ama bu soruda ne olmuş? Ufak bir baskı hatamız olmuş. Sorumuzu ne yapıyoruz? Sonlandırıyoruz.